Evet, şimdi bir sıra ben kare düğüm yaptım. Şimdi buradan iki tane bırakıyoruz. Buradan iki tane. Buraya bir kare düğüm yapıyoruz. Evet. Evet, şimdi aynı şekilde bir yanına da bir tane daha yapıyorum.
Niye çıkarttın? Ne oldu? Dur. Acı yok ki bunda kızım.
Evet. Şimdi bir taneye daha yapıyorum.
Bak bir şey yok.
Evet, şimdi yani bir, iki, üç, dört, dört tanenin altına bir, iki, üç tane yapıyoruz.
İşte sosis buna bak. Bak burada sosis.
Şimdi iki tane bırakmıştık. Şimdi iki tane daha bırakıyoruz. İsterseniz şöyle alın. iki tane daha bırakıyoruz. Bununla bunu alıyoruz.
Mantar olmuş ki sosis. Abi bundan ye.
Evet.
Bununla da bunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluşuyor şu an burada. Evet, son olarak buradan iki tane, buradan iki tane alıyorum. Ve son kare düğümü yapıyorum. Burada bir üçgen oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. dört tane üzerine yaptık. dört, üç, iki, bir. Bir üçgenimiz oluştu burada. Şimdi aynı işlemi yan tarafa da yapıyorum. Tekrar göstereyim. İki taneyi bırak. Buradan iki tane, buradan iki tane alıyorum. Kare düğüm yapıyorum. Evet. Tekrar buradan ve buradan alıyoruz. Şu dört tanenin üzerinde bir, iki, üç, dört. Şimdi üç tane yaptık. bir, iki, üç. Şimdi iki tane daha yap. Evet, şimdi dört, üç, iki ve bir tane daha yapıyorum. Böyle üçgenleri yapıyoruz. Ee, başa kadar aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu burguyu yap-, bu düğümü yaptıktan sonra e, hepsini yapalım isterseniz. Bir tane daha yapayım göstermek için. Şöyle e, tam bu ortadan altı buradan, altı buradan alıyoruz. Bu baklava diliminin altısını, bu baklava diliminin altısını alıyoruz. Kare düğüm yapıyoruz. Şöyle buradaki altıyı ve bu baklava düğümünden gelen altı taneyi alıyorum.
Finansbank'ın dijital köprüsü taşıyor.
Ve kare düğüm yapıyorum.
Hemen KOBİ e-dönüşüm paketine başvurun. E-fatura, e-irsaliye, e-defter ve e-arşivden oluşan bu pakete iki bin yirmi ikiye kadar hiçbir ücret ödemeden sahip olun.
Evet.
Üstelik şubeye gitmenize,
Şöyle düzelterek yaparsak daha iyi olacaktır.
bile gerek yok.
Evet. Şöyle bir kare düğüm yaptım.
Ödeme başkaları için yeni, KOBİ için normal.
Şöyle aynı hizada olmasına dikkat edin. Ee, ben bunları yaparken genelde mezura ya da metre kullanıyorum ama böyle elle de ölçebilirsiniz. Ben şöyle ve şöyle iki tane, iki tane dört parmak, şöyle, şöyle dört parmak, şöyle, şöyle de dört parmak buradan bıraktım. Şimdi burada boşta kalan iplerimiz var gördüğünüz gibi. Bu üstten gelen burguları bu alttan devam edeceğim. Siz e, sadece arka kısma yapmak istiyorsanız bu burguları da bunun içine katın. Ya da isterseniz böyle burgulu da yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu bir sipariş ve bu bebek bir bebeğin bineceği olacağı için ben bunun her tarafını yapacağım bu örneği. Siz isterseniz sadece arkasına yapabilirsiniz. Bunu tekrar tekrar söylüyorum ama şimdi burada kaldı altı tane. Altısını buraya almıştım. Şimdi bundan iki tane alıyorum. Bu düğüm yaptığım taraftan da iki tane alıyorum. Burayı yine iki tane dört parmak yapıyorum şöyle. Ya da siz mezurayla kaç santim boşluk kalmasını istiyorsanız o kadar yapın. İki bundan, iki de bundan aldım. Şöyle göstereyim. Yaptığımızdan iki şu altı boşta kalandan, iki de bu burgunun yanından alıyorum. Ve buraya bir kare düğüm yapıyorum. Buraya bir kare düğüm yaptım. Şimdi bu iki taneyi tekrar buradan iki tane alıyorum. Buraya bir kare düğüm daha yapacağım. Şimdi bu, bu ikiyle de buradan yine bir iki alıyorum. Bir oradan bir oradan alarak üstteki gibi bir baklava. Bu tam bir baklava dilimi olacak. Üstte yarım baklava yapmıştık. Ben şimdi müşterimin talebi üzerine buna bir de boncuk ekleyeceğim. Ama siz düz de yapabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış. Şimdi bir, bir, iki oldu. Şimdi üçlü yapacağız. Bir buradan alacağız. Bir buradan alacağız.
Hayır.
Buraya bir kare düğüm daha yapıyorum.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Buraya bir kare düğüm daha yapacağım. Aynı şekilde diğer tarafa da yapacağım. Evet, şimdi bu ortaya da bir kare düğüm yapmam gerekiyor. Ama ben buraya şimdi boncuk koyacağım. Ama bu kalan iki ile buradan da bir iki alacağım. Buraya bir kare düğüm yapacağım. Tam ortaya boncuk koyacağım. Evet, şimdi tam ortaya boncuğumuzu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi tam ortaya bir boncuk geçirdim. Buraya bir kare düğüm daha yapacağım. Bir tane altta yapmıştım, bir de üstte bir üstte yapmıştım, bir de altta yapacağım. Boncuğumuz ortada kalacak. Evet. Şimdi iki buradan iki buradan alacağız. Bu baştaki ikiyi bırakacağız. Bu ağır bir e, ip, ipler ağır olduğu için salıncak tam şu an sabit olmadığı için biraz sallanıyor. Umarım anlaşılır olur. Evet, şimdi diğer tarafa da aynı şekilde düğüm yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Şimdi tekrar bir tane daha yapıyorum ve modelimiz ortaya çıkmış oluyor. Şimdi ben aynı aynı şekilde bu örneği aynı şekilde aşağı kadar yapıyoruz.